Ey Uhud Dağı, geldik buraya, ne güzel yoluna, ne güzel dua ettik, ne güzel seni gördük, ne mutlu bize, kurban olduğum. Şu kalpte hiçbir şey yok, anca Allah yolu var.
Elhamdülillah Uhud ziyaretimizi yaptık. Allah nasip ederse diğer ziyaretlerimize gideceğiz.
Allah.
Nuriye teyzem, Ramazan amcam, buradan en büyük ne dersi çıkardık? İtaat.
Bize nasip eyle ya Resulallah.
Ecdadımızdan, geçmişimizden gurur duyuyoruz. Bakın ecdadımız Resulullah'a o kadar hürmet vermiş ki Nuriye teyze Hicaz demir yolu döşendiğinde Medine topraklarında varıldığı zaman olur da Resulullah'a ses gitmesin, rahatsız olmasın diye trenin raylarına Ramazan amca keçe döşemişler.
Keçe döşemişler bak.
Keçe döşemiş ki o ses Resulullah'ı rahatsız etmesin. Bizler de bu hürmet.
Burayı nasip eyle Cenab-ı Hak.
Amin. Herkese selamlarımızı ve dualarımızı yolluyoruz.
Cümle herkese selam, herkese.
Allah'a emanet.